Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma ve yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Instagram'dan bizi takip edenler zaten haberdardır. Yeni ikinci kümesimizi kuruyoruz. Size bunun detaylarını şimdi bütün etrafı dolaşacağım. YouTube videolarında çok soru soruyorsunuz, yorumlara geliyor, Instagram'dan geliyor. Şu an yaptığımız her şeyi sıfırdan size tek tek anlatacağım. Anlatmaya çalışacağım daha doğrusu. Yanımızda misafirlerimiz var. Kuzey, arkadaşımın oğlu, kardeşimin oğlu. Şimdi gelelim böyle, kameraman gel. Şimdi etrafı ilk etapta 30'a 30 çevirdik. Yani 900 metrekare çevirdik. Çadırımızda makaslı 8'e 20 sistem, yani 100-160 metrekarelik bir çadır. Etrafını öbür çadırımızda olduğu gibi bu şekilde çesan demirlerle, gözüküyor mu şu anda? Çesan demirlerle 5x15 gözlü, yani ince gözlü demirlerle çevirdik. Profil borularımız var 30'a 30. Bunların hepsinin ayakları 2,5 metre. 2 metre yukarıda var, 50 santim de aşağıya giriyor. Aşağı tarafta da gözüküyor mu şu anda? Aşağı tarafta da 50 santimlik çukurlar var. Oraya betonlar atılacak. Sağlam bir şey olacak. Şu anda sadece ayakta dursun diye tutturduk bunları. Bayağı sağlam bir şey olacak. Taşlı, betonlu, kumlu olacak. Çadırımızın şöyle kapımız burada olacak. Ana girişimiz burada zaten. Bunu yapma sebebim de kapıdan buradan direkt ana girişten girilecek. Ne kadar çiftlikte işler kolay olursa o kadar iyi ilerliyorsunuz. Sistemli olmanız gerekiyor. Hemen buraya da yem deposunu yapacağız ki yemlikler geldiği anda direkt hiç taşımadan, çok az bir taşımayla direkt yem depomuza konulsun. Bir de direkt yem depomuz burada, çok kolay bir şekilde içeriye yemlerimizi taşıyalım diye. Yani burada sürelerimizi, bizim çiftlikte geçirdiğimiz süreleri minimize etmemiz gerekiyor. Yani sistematik olmamız gerekiyor biraz da. 8'e 20 makaslı bir çadırımız var. Hem burada hem arkada tavuklar için bir çıkış kapısı yaptık. İçeriye gelelim. Şu an içerisi biraz boş. Bunun ikinci videosu da gelecek ama yine küçük bir bahsedeyim. Bu videoları birleştireceğiz. İçerinin dolu halini de size çekeceğiz. İki tane otomatik yemlik buraya gelecek. İki tane suluk da bir suluk, bir yemlik, bir suluk, bir yemlik olarak 4 hat kurulacak. Arka tarafta da görüyorsunuz zaten tavuk çıkışımız var. Karşı tarafa iki tane büyük, tam karşı pencerelerin oraya arasına iki tane büyük soğutucu pedimiz gelecek. Ampullerimiz zaten olacak burada. Bu tarafta da iki tane yüzlük fanımız olacak. Yedek olarak da pencerelerin üstüne iki tane 50'lik fan koyacağız. Yazın sıkıntı çekmeyelim. Eğer birisinin motoru arızalanırsa öbürleri devreye girsin diye. İşte buralara folluklar gelecek. Onları yaptıktan sonra da zaten bir herhalde siz bunu izlerken bir 5 dakika sonra falan bunlardan bahsediyor olacağım.
Ondan sonracığıma çadırımız daha yarım saat önce falan kuruldu. O yüzden dışı tam tam değil. Gel buraya gidelim. Serhan'ın koyunları otluyorlar. Buradan Serhan kardeşime çok özel bir teşekkür etmek istiyorum. Bütün demirleri kendisiyle yaptık. O olmasaydı bu çiftlik biraz zor kurulurdu. Çadırın bütün çepeçevre etrafına şu kanallardan yapacağız ki hem çadıra ağırlık yapsın hem de buradan yağan yağmur suları çadırın içine girmesin, bu kanallarda biriksin diye. Gel biraz Serhan'ın yorumlarını alalım. Bu çiftlikte çok emeği var. Öncelikle sizi tanıyalım.
Serhan Serdar ben. Merhaba.
Yaş 30.
30.
3300 oğlum. Ya 33, 91 doğumluyuz yani.
Yani.
Evet.
Evet, yorumlarınızı bekleyelim.
<laughs> Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyoruz. Bu çiftlikte dediğim gibi çok büyük emeği geçti. Kendisi olmasaydı gerçekten burası kurulmazdı diyebilirim yani. Bir hafta 10 gündür burada çalışıyoruz.
Rahat çalışıyoruz.
<laughs> Çok rahat çalışıyoruz. Çok zorlandık.
Şu anda perde çıkmış durumdayız. Hepimiz yorgunuz.
Yağmur, çamur, kar. Evet, belimiz falan ağrıyor şu an hatta. 2-3 gün bel ağrılarıyla uğraştık. <laughs> Evet, çok zorlandım ama biraz yorumlarını alalım. Biraz böyle rahat ol.
Rahatım zaten, bir sıkıntı yok.
Tamam.
Şu an çok yorgunum. Kafamda başka şeyler var.
Nasıl? <laughs> Aynen.
Şu traktörü nasıl çalıştırabiliriz gibi falan. <laughs>
Traktörümüz arkada, aküsü bitti. O da duruyor.
Onunla uğraşıyoruz.
İşte biraz yorumlarını alalım. Zorlandık mı? Nasıl yaptık mı?
Yok, hiç zorlanmadık. Herkese tavsiye ediyorum. Topraklarla ilgilenmek güzeldir. Topraktan bir şeyleri üretmek de güzeldir.
Evet.
Hayvan yetiştirmek de çok güzel bir şey. Herkesin bence okumaktan ziyade bir yerlerde toprakta bir harmanda bir yüzü olsun derler ya.
Evet.
Hani bir şeylere adım atması gerektiğini düşünüyorum. Biz de bu politikayı düşünerek bu yola baş koyduk.
Baş koyduk. Üretiyoruz yani.
Üretmeye çalışıyoruz, tüketiyoruz bir yandan da, bir yandan da üretiyoruz.
Üreteceğiz. <laughs> Ama sadece tüketmek olmaz. Biraz da üreteceğiz.
Üretmek gerekiyor. Tüketmekten çok üretmeye ihtiyacımız var.
Birazdan işte Serhan'la beraber ben demirlerini kestim şu anda. Serhan'la beraber çesanları yine burada kaynaklayıp son çevremizi de son bir bölümümüz kaldı.
Çok az bir 30 metre kadar bir alanımız var.
Evet. Bugün de onu bitireceğiz. Ondan sonra betonlar atılacak. İşte gönyeye alınacak bütün direkler falan fişman, elektrik çekilecek. Bugün de bu işimiz var. Ben seni rahat bırakıyorum biraz.
Ben şu işlerimi halledeyim.
<laughs> Tamam sen.
Size iyi çekimler.
Ben demirlerini kestim senin. Orası hazır. Buraları da anladın işte. Öbür demirleri de kestim. Onları söküp öbürlerini takacağız. Bu 2-3 sene içinde inanılmaz şeyler öğrendim. Yani tahmin edemiyordum böyle, yani bu kadar çok şeyin olabileceğini, olacağını gerçekten tahmin ediyorum. Elektriğinden suyuna, işte makaslı sistemlerden şu demir profil, kaynak, kesme vesaire her şeyi öğrendik. Tabii öğrettiler ama ondan sonra kendimiz de üzerine koyarak devam ettik. Çalışmaz o bence.
Oradan buraya nasıl getirdiler?
Getirdi, durdurdu orada. Aküsü bitti. İşte ip, evet.
<laughs> Öncelikle.
İpimizi böyle çektik ki gönyeye alalım, düz bir şekilde olsun bütün şerit. Biraz şaşmalar olabilir, 3-5 santim, 10 santim ama Serhan kardeşim sağ olsun onların hepsini ayarlıyor. Önde arkada 4 penceremiz var. Yanlarda da 4 pencere var. Bu sefer şöyle firmayla konuştuğumda izocam yerine keçe tavsiye ettiler. Yani son dönemlerde keçenin çok güzel randıman verdiğini, ısı yalıtımında çok işe yaradığını söylediler. Açıkçası deneyip göreceğim. Eğer yazın çok sıcak olursa üstüne komple bir tente çekmeyi düşünüyorum. Zaten 2 tane soğutucu pedimiz olacak. Hali hali yeter. 2 tane büyük fanımız olacak. O da hali hali yetecek. Ama diyelim ki yetmedik. Komple burayı gölgelik haline, yani gölge haline getirecek şekilde bir yeşil zeytin filesi diyorlar. Ondan çektireceğiz. Yazın göreceğiz bunu. Bu sefer farklı bir şey deneyelim dedim. İnşallah dedikleri doğrudur. İnşallah sıkıntı çekmeyiz. Eğer çekersek de yedek planımız hazır zaten. Onun dışında şu an 14 dönüm bir arazinin içindeyiz. Burayı da kiraladık. Buralara yonca ekeceğiz. Hayvanlar için yoncalar ekilecek. Bu olduğumuz 900 metrekareye de yonca ekeceğiz. Ama işte şunların bir bitmesi lazım. Bir de Şubat-Mart ayında ekiliyormuş yonca en iyi. Ekimi kaçırdık. Çok yağmur yağmadı. Ekimi kaçırdık. O yüzden Şubat-Mart gibi buralarda yonca ekeceğiz. Hayvanlar çıktığında yonca yiyecekler. Bir iki sene idare eder. Ondan sonra o yonca da biter diye düşünüyorum. Eski çadırımız <laughs> buraya gelecek. Öbür çiftlikteki çadırımız tam olarak buraya gelecek. Onun dışında içeriği anlatacağım. Onu da şimdi geçeceğiz. Esile'yi çekelim mi?
Şurayı çekelim.
Esile Hanım, kameraya bir şeyler söylemek ister misiniz? Ha? Utandın mı? Arkada o da utandı, bak gidiyor. Ay, seni de seçiyor, seni de şey yapacağız. Esile Hanım merhaba.
Ama konuşmazsanız olmaz Esile Hanım.
Röportaj.
Konuşun.
Traktör sizin mi?
Hayır. <laughs> Babamın.
Değil mi? Babanın. Tamam, güzel. Çalıştır da bir gezdir bizi.
Ama aküsü yok. Şimdi o konuda
Aküsü yok.
Ama sürmeyi bilmiyorum, kaza yapabilirim.
Oo. Niye oturdun o zaman buraya?
Ama çalıştırmadan siliyorum şakacık.
Anahtar da burada bakın.
Şakacıktan. Tamam, sen şakacıktan sürmeye devam et traktörü.
108.
Seçile dön, Seçile. Utanıyor.
Bana demeyin.
Tamam, onu şey yaptık. Azat ettik.
İnanılmaz.
Oğlum demir var orada. İp de var. Böyle şeyler oluyor. Evet. Ah.
Tamam. <laughs> O zaman burada keselim. Hemen böyle şıp diye hemen şeye geçelim. İçeride görüşürüz. Başladık mı? Öbür videoyu nasıl bitirdim <laughs> bilmediğim için.
Size burayı işte göstereceğim dedin.
Ha.
Part 2'de görüşürüz ha.
Şöyle yapayım mı?
Evet. <laughs>
Biz geldik. Tamam. 1, 2, 3. Hop! Biz geldik. Çiftliğimizin %99.9'u tamamlandı. Neden 99.9 diyorum? Hep bir şeyler eksik kalabiliyor çünkü. Bir iki saniye önce çiftliğin dışını göstermiştik. Şimdi içindeyiz. Burada iki tane otomatik yemliğimiz var. Çift hat olacak şekilde. İki hat nipel suluğumuz kuruldu burada. Her 25 hayvana bir tablo olacak şekilde hesaplandı. Bu çadırın uzunluğu 20 metre. Toplamda 17, 17, 34 metre olacak şekilde iki tane hattımız var. Yani burada toplamda yanılmıyorsam 55-60'a yakın tabla var. 60 çarpı 25 yaparsanız zaten hayli hayli yettiğini göreceksiniz. Nipel suluklarda da her bir metreye 30 hayvan olacak şekilde hesaplıyoruz. Yani burada da 38 metre, bakayım 19, 19, 38 metre suluğumuz var. Yani 38 çarpı 38 metre çarpı 30 yaparsanız da hayli hayli yetecek kadar suluk olduğunu da görebilirsiniz. İki tane yüzlük fanımız var. Ticari fanlar bunlar. Hatta çok ses yapmazsa bir açıp göstereyim. İçerisi de biraz havalanmış olur. Şimdi bir tanesi çalışıyor sadece. Öbürünü yedek ve paylamalı olarak çalıştıracağım. Yani 15 dakika bu çalışacak. 15 dakika o çalışacak.
Ne kadar serin oldu.
Evet, bir anda yani çok serinletiyor. Rüzgar çok fazla. Biraz büyük kullandım bunları. Yazın sıkıntı çekmemek adına. Yedekli kullanıyorum ya, paylamalı çalışacak bunlar. Çünkü motoru çok zorlamamamız gerekiyor. Özellikle yaz aylarında. Motor yanarsa bittik demektir. O yüzden de ikinci yedeği kurdurdum oraya. Biraz maliyetli ama gerçekten her şey hayvan refahını düşündüğümüz için her şey onlara göre yapıldı burada. Hatta şunu da göstereyim. Bu benim ilk kez yaptığım bir şey. Diğer çiftlikte bunu yapmadım. Burada biraz voltaj düşüklüğü ve trifaze yani sanayi elektriği kullandığımız için buraya bir tane pano yaptırdık. Şöyle açayım. Bunların hepsi işte iki tanesi otomatik yemliklerin. Şuradan şey yapabilirsen.
Bunların ikisi otomatik yemliğin, bunların ikisi fanların. Bu da motor korumamız. Kondaktör deniyormuş bunlara. <laughs> Ben de yeni öğrendim. Bu da motor korumamız. Bunlar da sigortalarımız. Bunun için ekstradan bir ücret ödedim ama şöyle bunlar çok büyük aletler ve pahalı aletler olduğu için özellikle motorları yanmaması için elimden geleni yaptım. Ekstradan burada bir sigorta panomuz var zaten. Işıklar vesaire, işte prizler, bunlara bağladım. Bununla hiçbir alakası yok. Bunlar ayrı. Hepsinin ayrı hattı var. Hepsinin ayrı hattı var ki hepsini ayrı ayrı kontrol edebileyim. Hepsini ayrı ayrı çalıştırabileyim. Bu da fanlarımızın fiş çıkışı. Şimdi diyeceksin ki Kıvanç niye bunlara fiş çıkışı yaptın? Çünkü hemen bu fiş çıkışından buraya bağlayıp burada da zaman ayarlı bir priz girişi var. Fiş girişi mi, priz girişi mi artık bilmiyorum.
Hı hı.
Bunun üstünde saat 24 saat var. Çentiklere göre çalışıyor. Fişli çalıştığı için fanların çıkışını fişli yaptım. Bunu buna takacağım. Bunu da fişe takacağım. Ayarladığım saatte çalışacak, duracaklar. Tavuklarımız ilk geldiğinde çok stresli oldukları için işte yeni bir kümesten çıkıyorlar. Hiç bilmedikleri bir yerden saatlerce yolculuk çekiyorlar. Bir de hiç bilmedikleri bir yere geliyorlar. Bu yüzden içgüdüsel olarak köşelere toplanma eğilimleri çok fazla oluyor. Bu yüzden bütün dört köşemiz var. Dört köşemizi de iki tanesini böyle dışarı çevirdiğim çesanla yaptık. Kenarlara şey yaptık. Hiçbir köşe bırakmadık. İkisini de hurdacıdan <laughs> bulduğumuz işte buzdolabı arkasında böyle siyah şeyler olur. İkisini de onlardan yaptık. Çünkü daha fazla para <laughs> harcamak istemedik. İstemedim açıkçası. Yani çok fazla para harcadım çünkü kümese, ekipmana. Böyle kısabildiğimiz yerden işte 3 lira, 5 lira bilmem ne deyip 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 ay sonunda bir bakıyorsun 50-60 bin lira para harcamışsın. Hayvancılıkta bu ince detaylar çok önemli. İlk girdiğimde böyle düşünmüyordum ama tabii zaman geçtikçe işte 3 lira 5 lira kısıyorsun kısıyorsun, başka şeyler alıyorsun onun yerine. Burada folluklarımızı görüyorsunuz. Otomatik folluk neden kullanmadım? Bir önceki çiftliğimde, yani binlik sistemde otomatik folluğu ilk başta kurmuştum. Bütün düzen çok güzel, nizami bir şekilde hazırdı. Ama daha demin de söylediğim gibi hayvanlar çok fazla stresli geldikleri için o folluklardan korktular ve içlerine girmediler. Ben boşu boşuna para harcamış oldum. Yani 6 tane otomatik folluğu boşa atmış oldum. Şimdi böyle yapma sebebim... <laughs> Teşekkürler Sara. Dur kesme! Şimdi bunu böyle yapma sebebim aslında hayvanlar daha rahat girip çıkacaklar. İçlerine saman gelecek. Birazdan saman koyacağım. Bunları da Her 10 tane hayvana bir adet olacak şekilde yaptık. Yani burada 120 tane var. Bize 1100 hayvan gelecek. Yani 100 hayvan da fazladan koymuş olduk. Şimdi hayvanlar ilk gelecek, streslerini atacak, yumurtaya başlayacaklar, artık folluklara yapmaya başlayacaklar. Ben yavaş yavaş deneme yapacağım. Bir tane folluğu buraya koyacağım mesela, otomatik folluğu buraya koyacağım. Bakalım yapıyorlar mı diye küçük küçük alıştıra alıştıra otomatik folluğa alıştırmaya çalışacağım. İnşallah alışırlar çünkü çok büyük rahatlık. Follukların üstünde durduğu şeyleri de şuradan görebilirsiniz. Demir 20'ye 20 profil kullandım burada. Neden profil kullandım? Çadırın içinde ne kadar az tahta kullanırsak biti o kadar önlemiş oluyoruz. Yani o riski azaltmış oluyoruz. O yüzden elimden geldiğince hiç tahta sokmamaya çalıştım. Birazdan tüneklerde göstereceğim size. Bunlar da bu şekilde hepsini cırtlarla bağladık. Buraya merdiven yapacağım şimdi. Onu yetiştiremedik. Çok bir acelesi yoktu. 1-2 gün içinde onu da yaparım zaten. Tavuklar geldiği için içerideki bütün işleri bitirmeye çalıştım açıkçası. Ses yapmamak için. Sese de çok ürkek oluyorlar çünkü çok tedirgin oluyorlar seslerde de. Bu şekilde iki tane penceremiz orada, iki tane penceremiz orada. Bunları öbür videoda söylemiştik zaten. Şimdi bazı videolarda görüyorum, bazı şeylerde görüyorum. Mesela yemlik yemlik, suluk suluk yapıyorlar. Ya da yemlik burada, suluk orada oluyor. Bunu bu şekilde yapmamın sebebi bence o tamamen yanlış bir şey. Yani yemlikler burada, suluklar o tarafta. Çünkü her hayvanın eşit şekilde yeme ve suya ulaşabilmesi gerekiyor diye biliyorum. O yüzden yemlik, suluk, yemlik, suluk diye gittim. Her yerde hayvanlar yeme ve suya eşit bir şekilde istedikleri zaman ulaşabilecekler. Burada bir derecemiz var. Bir de şunu göstereyim. Şimdi bu suluklardan çok fazla herkes şikayetçi, nipel suluklardan şikayetçi. Neden? Çünkü hayvanlar bunun üstüne çıkıyor, kırıyorlar vesaire falan. Bir tık daha hatta nipel suluk kadar tutuyor bu. Üst koruma demirleri almanız çok önemli. Çünkü hayvan üstüne bindiğinde şunlar plastiğimsi bir şey. Ağırlıktan çökebiliyorlar. Üzerine koruma demirli aldım ben. Bir önceki çiftliğimde de öyleydi. Bir de üzerine şununla sabitledim. Yani yere profil çaktım ben. Cırtlarla yine sabitledim. Bu minimum hareket edecek. Şu an hareket ediyor. Yani ona rağmen çok az bir su dökülüyor ki bu kadar yapamaz bile tavuk bence. Yaparsa ona o zaman bakacağız. Bir de üzerine şöyle bir şey yaptık bu sefer. Gözüküyor mu oradan? İnce şu tel.
Teller mi?
Buna gergi teli diyorlar. Hayvan bunun üzerine hiç çıkamayacak. Yani çıkacak, duramayacak, bırakacak kendini. Bir süre sonra borunun üzerine çıkamadığını öğrendiğinde hepsi hiç buraya atlamayacaklar. İnşallah öyle ümit ediyorum. Yemliklerin üzerine de kurduk onu. Bu çok gergin değil ama inşallah <laughs> iş yapar.
Yemlikler çok önemli değil ama suluklar bence daha önemli. Çünkü sallanıyor ve su oluyor her yer. Dereceden nerelere geldi. Burada bir tane derecemiz var. Şu anda 9.6, %91 nem var. Fanlar çalışmadığı için ve içeride hayvan olmadığı için sıcaklık biraz düşük. Nem de biraz fazla. Fan çalıştığında nem biraz düşecek. Hayvanlar geldiğinde de bir 5-6 derece artar. Zaten istediğimiz bizim hani yumurta tavukçuluğunda 11, 12, 13 derecenin altına pek inmemesi. İndiğinde ne oluyor? Hayvan yumurtayı azaltabiliyor ama çok bir sıkıntı çıkmıyor. Bizim burada en çok korktuğumuz şey sıcak. <laughs> Sıcak demişken soğutucu pedimiz hala gelmedi ama onun bir aciliyeti yok. Ben çünkü tek parça çok büyük bir soğutucu ped istediğim için onu her arabayla getiremiyorlar. Onun zamanını bekliyoruz. Başka? Evet, tünekler. Burada tüneklerimiz var. Bu tünekleri tamamen böyle şey olarak, yani hesaplamasını falan yapmadım, bilmiyorum. Ama yeteceğini düşünüyorum. Hem burada hem o tarafta var tüneklerimiz. Şimdi burada daha demin de söylediğim gibi tahtayı şurada kullandım. Bu biraz benim için deney olacak, deneysel olacak. Çünkü bir önceki çiftliğimde bunların hepsini demir yapmıştım. 20'ye 20 profil demirlerden yapmıştım ve çok az hayvan çıkmıştı. Bu sefer tahta kullanayım dedim. Belki hani ayaklarından soğuk falan alıyordur ya da sevmiyorlardır onu. Hani doğal bir şey değil çünkü. Belki tahtaya çıkabilirler diye bu sefer de tahtadan yaptım. Bunları, tahtaları siyah görüyorsunuz. Bunların etrafını yanmış motor yağıyla boyadık. Bit yapmasın, çürümesin diye. İnşallah işe yarar. Bu benim için deneysel <laughs> olacak biraz. Soğutucu pedi anlattık. Bir tane tüneğimiz de orada. Soğutucu pedimiz tamamen buraya bu şekilde gelecek. Yani bu pencereden öbür pencereye kadar 4,5'a, yok 1,5'a 4 metre. Yani 1,5 metre yükseklik, 4 metre genişlik. Onun da elektriğini buraya çektik, bıraktık. Soğutucu ped geldiğinde direkt buraya bir tane kasa yapacağız. Kasaya soğutucu pedi oturtturacağız ve buradan çalışacak. Onun burada olma sebebi de şu, birçok insan soruyor soğutucu ped nasıl çalışıyor diye. Soğutucu ped burada bu şekilde duruyor. Kartonlar var. Zaten internete yazarsanız da kümes soğutucu ped diye görürsünüz. Yukarıdan sular damlıyor. Bütün pencereler ve havalandırma yerleri kapatılıyor. Burada akan suyun soğukluğu, yani soğukluğuyla nemiyle beraber orada fan çalıştığında sadece burası açık olduğu için arka tarafı açık oluyor o soğutucu pedin. Buradan o serin havayı çekiyor. Böylece ne oluyor? Bütün serin hava buradan oraya kadar sıcak hava çıkmış oluyor, serin hava girmiş oluyor. İki tane fan yapma sebebim de o. Bir tanesi çalıştığında duracak, öbürü çalışacak ve devamlı sürekli bir serin hava vurmuş olacak.
Anlatacağım başka bir şey kalmadı sanırsam. Burada hayvan çıkışlarımız var. Hem sağ arkada hem sol önde. Burada tavuk çıkışlarımız var. Orayı biraz iptal ettik ama <laughs> sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Buradan böyle açacağız. Bu sefer ikiye bölmeyeceğim dışarıyı. Çok az bir noktayı çadırın ön tarafından böleceğim ki temizlik yapıldığında hayvanları arka tarafa çıkartalım. O tarafa geçemesinler. Ön kapımız tamamen açık kalsın. İnşallah bu sefer <laughs> traktörle temizleme yapmayı planlıyorum. Onu da zaman gösterecek. Otomatik yemlik nasıl çalışıyor? Bu da çok fazla sorular arasında geliyor. Şimdi oradan otomatik yemlik sürekli açık oluyor. Ben onu o şekilde kullanmıyorum. Neden? Çünkü bu otomatik yemliğin burasında bir sensörü var. Şurada bir sensör var, klipsi var. Buradan yem gittikçe bu klips arkaya gidiyor. Arkaya gittiğinde duruyor. Ve boşaldığında bu klips öne gittiğinde de bu sefer çalış emri veriyor. Çalışıyor. Gece mesela atıyorum 4'te çalıştı ve bu klips bir şekilde sıkıştı. Bir iki kere başıma geldi. Klips sıkışınca bu sefer makine diyor ki dolmadı. Devamlı yem deposunun içindeki yemi basmaya çalışıyor ve buradan yem taşıyor. Büyük bir zayiat oluşuyor. Onun yerine ben ne yapıyorum? Gün içinde zaten sabah akşam fix olarak geliyoruz. Sabah akşam çalıştırıyorum. Bu şekilde de yem zayiatının önüne geçmiş oluyoruz. Ha diyeceksiniz ki otomatik yemlik almışsın, otomatiğini kullanmıyorsun. Ama aslında kullanıyorum ama tam otomatik kullanmıyorum. Yani 50-60 tane tabloya tek tek manuel olarak yem doldurmak bir hayli herkesi zorlar. Onun dışında da pek bir şeyimiz yok. O videonun sonunu hayvanlar geldiğinde çeker miyiz yoksa bu şekilde ekler miyiz? O yüzden bilmediğim için. Tamam mı? Şimdi gelelim herkesin çok merak ettiği ve biz Reels'ları koymaya başladığımızdan beri gelen %90 soruya falan. Maliyet. Bu çadırın maliyeti bize ne oldu? 8'e 20 makaslı bir çadırımız var. Bu yaklaşık nakliyesi vesaire falan montajı dahil 160 bin liraya denk geldi. Bu fiyatlar size söylüyorum ama nakliyesi farklı olabilir. Mazot parası vesaire falan onlar hesaplanıyor. 3 aşağı 5 yukarı olabilir. 150-160 bin lira civarında bir çadır maliyetimiz var. Sadece çadır. Otomatik yemliklerimiz, bunların tanesi 30 bin lira. Bunun da yine nakliyesi ne göre değişebilir ve metrajına göre değişebilir. Yani 30 bin lira bu, 30 bin lira bu, toplam 60 bin lira etti 220 bin lira.
Fanlarımızın bir tanesi yüzlük ticari fanlar bunlar. Fanlarımızın bir tanesi 25 bin lira. İki tanesi 50 bin lira. Etti bize 270 bin lira. Nipel suluklarımızın bu da bunların hepsi söylediğim gibi nakliyesi. Siz mesela ben Balıkesir'deyim. Gelecek araç işte İstanbul'dan çıkıyordur. Balıkesir daha yakındır. Daha uyguna gelebilir. Ama siz mesela örnek veriyorum Ağrı'dasınızdır ya da Karadeniz'desinizdir. Nakliyeler biraz daha fazla tutabilir. Nipel suluklar, bunun da metrajına göre söyleyeyim ben size. 36 metre ya da 34 metre bir nipel suluk hattımız var. Bunlar 6000 lira. 36 metresi 6000 lira. Üstündeki daha demin söylediğim koruyucu demirleri de 4000 lira. 10.000 lira da buradan aldık. Ne yapmıştık? 160, 270, 280 bin lira yemliklerimiz, fanlarımız, çadırımız, nipel suluklarımız 270 bin lira tuttu.
270 dedin galiba.
Bunun üzerine bir de hayvanlarımız var tabi. Şu anda nakliye paralarını vesaire bilmediğim için şu an ben aldığım yerden 220 lira bir adet tavuk için 220 lira para ödedim. Büyük ihtimalle bu 230-240'lara falan gelecek nakliyesiyle beraber. O bu akşam belli olacak. Nakliyenin ne kadar yazacağı. Yani 1100 tane de o diyelim ne kadar eder? 100 tanesi 24 bin lira, 1000 tanesi 240 bin lira, 264 bin lira. 280'de kalmıştık galiba değil mi? 280, 270, 280 artı 264 bin lira da ona söylersek 544 bin liraya 1100 tavukluk komple sistem, komple otomatik, fanların en büyüğü, otomatik yemlikler, sulukların en iyisi düşünülmüş.
200 aynen.
560 bin liraya böyle bir çiftlik kurabilirsiniz diyeyim. Ama son olarak da şunu hatırlatmak istiyorum. Tabii ki nakliyesi vesaire sizin olduğunuz yer daha uzaksa 590 tutabilir. Daha yakınsa 530 tutabilir. Ben bana olan tam fiyatı söylüyorum size. 564 bin liraya burası bana mal oldu. Aa, soğutucu pedimiz var. Bir de soğutucu pedimiz var. Onun fiyatını yanlış hatırlamıyorsam 1,5 çarpı 4, yanlış hatırlamıyorsam 35 bin liraydı. Onun da nakliyesi içinde. Yani toplamda 599-600 bin lira gibi bir rakama mal oldu burası. Ama dediğim gibi çift otomatik yemlik, çift fan, en büyük soğutucu pet. Bunu siz normal standartlarda isterseniz büyük ihtimalle 520-510 bin liraya böyle bir sistemi kurabilirsiniz. Umarım açıklayıcı olmuşumdur. Umarım keyif almışsınızdır. Herkes zaten son maliyet şeyini çok merak ediyordu. Bunun bir de getirisini hesaplayacağım bir sonraki videoda. 1100 tavukla, yani bu sistemi ben 600 bin lira kurdum evet, ama Ne kadar da kendini çıkartacak, amorti edecek, ne kadar para kazandıracak bize bir ayda. Bunların hesabını da bir sonraki videoda size açıklayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur sizin için. Umarım her şeyi açıklayabilmişimdir en ince detayına kadar. Eğer merak ettiğiniz bir şeyler varsa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Ya, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Merhaba ben Kuzey.
Merhaba, ben Esila.
Zilleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Videoya abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.